Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Geldim.
Bana gençliğimi hatırlatıyor.
Hello.
Hı.
Benim gibi yaşlandığını hissetmeden ölecek olması iyi.
Lan bana niye attın oğlum ya?
Ne oluyor la, bir şeyler geliyor.
Normal. Düz ghost atmış ya.
İleriyi tarıyorum.
Yarı TP oldu.
Middle. Base'i vurdu lan herif tüpün üstüne.
Tamam.
Dolduruyorum.
One more.
Orada. Ortada düşman görüldü.
Şok oku.
Kaç?
Kan diğeri A gitmiş olmasın.
Half HP biliyor ama. Ay.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
55 vurdum Sage'e.
A arkası kanka.
Yani Şerif yarım armor mu oynasam bonus için?
Diyorsan Furkan abi sana Spectre'yi atayım, ben şeyle oynayayım.
Yok yok. Şey ben zaten şey yapmaya çalışıyorum. Bonus. Oynasam.
Tamam.
Dur ki ben mid'e bakayım. O salak gene şuraya çıkarsa vurayım onu.
Sadece
Sen birimle takıl orada.
Yani ben görüş atıyorum aya zaten. Mid'e bakan olmadığı için sıkıntı olur.
Tamam, ben bakacağım.
Görüş sağlıyorum.
Hey.
Şok oku.
Nothing middle. Sage, I left you for me.
Duman indi.
4.
Spike A'da düştü.
One more.
Heaven. Jett Heaven.
Nasıl ölmüyor ya? One stone site.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be. Jeneratörde var. Biri jeneratörde.
Ben nereye duydum lan?
İçeride içeride içeride.
Site'da o site'da. Jett site'da.
Kimse yok orada.
Arkanda değil.
Spike yerleştirildi.
Biri altında koşturuyor. Kapıya çıkıyor. Gördüm. NT.
Enti enti.
İleriyi tarıyorum.
Nereye smokladı o?
Abi öl artık, herkese headshot atıyorum.
Middle.
Two middle. One is low. Eren yürürsün oradan ya. Under tube careful.
Ember'ın tuzağı var ya.
Spike B'de düştü.
Drone gönderiliyor.
Middle. Behind A, behind A.
Bana avcı derler.
Yok. Abi bizim niye böyle oldu ya?
Görüş sağlıyorum.
Kitchen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka biri mid biri de kitchen galiba. Gelmiyorsa ikisi de orada.
Infomu aldı ki.
Öyle oldu.
Bir düşman kaldı.
O da orada ya. Değilmiş.
İleriyi tarıyorum.
Ve gene.
Ama B'de oynamıyor.
Şok oku.
No one mid.
A'da düşman görüldü. A'da birden fazla. Dibine.
Spike A'da düştü.
Ah be. Heaven. Sage Heaven. Solda.
Both heaven, both heaven.
Sol.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Heaven. Yapma be. Helal.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Abi ben
AP'sini alsana Eren.
nerede ki?
İleriyi tarıyorum.
Middle I think. Smoke içinde mi o?
Orada.
Hı. Bozmadı galiba. Baksana ona.
Öldü.
Aynen.
Temizlendi.
Main de mi o?
Bana avcı derler.
One under tube dead.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Yakaladım. Planting B.
Zaten yok et.
Bir falan.
Planting B. Vurmadı.
Oğlum adam nerede?
Şok oku.
Yok yok, döndü abi.
İleriyi tarıyorum.
Main. Ben burada bekliyorum.
Birim vurdu ya.
Biri City'de. One City Kitchen.
Kilim kilim birim.
Bir düşman kaldı.
Last was City.
Nice.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Aldı.
Mid'de duydum sanki ben.
Yani tam bizim çocuğa yardım.
Son 30 saniye.
Ben de mid duydum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet mid. Solunda. Aynen.
Adamı vurduğunda ekranda Reyna yoktu bende.
Anlamamışlar.
<laughs>
One heaven. One heaven. Jet heaven.
One here.
Chamber bir.
Did you leave Omen Sage?
O kadar.
Why?
Can you hear me? Birim sağına hiç bakmamış ki adam sağından gelmiş.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı. Heaven.
Spike yerleştirildi.
Bot heaven. Bir mid var. Tüp maybe.
Gözlerini kapatalım.
Gördü gördü sağda.
Ben görüm.
Yok şey diyorum ya. Sarpa dedim.
Öleceğim mi kanka?
Solunda var hemen Eren.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane de sağında var.
Abi. Herkese 80 80.
Geldi geldi. NT.
NT NT.
Av
Madem
Döndüm ben.
başladı.
oynamak istiyorsunuz.
Sen oraya bakarsın. A geçiyor.
Bir düşman kaldı.
Last day side.
Abi back back back.
Salak salak mid'e çıkıyorlar tek tek ya.
Trap alayım mı içeri ya?
Al arkaya görürüz.
Al ya yani işine
Dolduruyorum.
Şuraya mı atayım görüşü, şuraya mı atayım şu an ona göre söyleyeyim. Biri yakını biri.
at yakına at ya, yakına at kanka.
Tamam. Sonra drone'u falan yok çünkü.
Uzakta zaten nerede duracakları belli.
Bizim evde de var abi.
İleriyi tarıyorum.
In smoke.
Orada. İyi denemeydi.
One heaven. O adam smoke içiydi ama kaçmış geri.
Push'ta da öldü o ya. Push'ta da öldü.
Hayır hayır, Omen'ı diyorum.
Ha.
İyi savaştın.
Omen right side probably.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
İşi bitti.
Omen burada lan.
A'da düşman görüldü.
Smoke Omen.
Bir düşman kaldı.
Yok mu?
Şok oku.
Sandviçte kanka. Pipes'ın altında.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şok oku.
Bizim Brimstone da çok kötü ha.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Wait my drone. Nice.
Kuvvet işareti burada. Uç bakalım.
Buraya gidiyorum.
Drone'u bekledim Allah'tan. One backside.
A'da düşman görüldü.
Backside.
Buraya kadar.
Spike yerinde. Zavallı.
Ve arka sanki ama o değil.
Bir düşman kaldı.
Uyu kardeşim. Hadi kısa bir mola.
Mid ramparaydı.
Lan Reyna şey çekmiş. Neydi o taramalı?
Marshall vardı bir tane.
RS.
Ha,
Şehrimin bana
Birinde de Marshall vardı.
Ares Ares.
Backside. Sandwich clear.
Sana bir şey diyeyim mi? Burası rotate at.
Spike bende. Yürü git.
Helal.
Nice. One more, one more, your left.
Nice.
A'da burası.
Furki sol yakın.
Abi B'ye döneme şansınız var mı?
Peki.
Yok yok, kuruyor.
Duruyordum da öldü ki.
Back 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 back.
Spike A'da düştü.
One back one back.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir arka iki backside var. Ha orada işte iki kişi vardı orada. Biri yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Heaven. Reyna heal'ledi mi benden sonra?
Yılladı.
Sağında. Sağında.
O ben bir de öleceğim.
Son 30 saniye.
Brimstone'un şeye gidiyor herhalde. Bir şeyler oluyor ona.
Hı. Ya ben ona güvenip oyunu bombayı kuruyordum.
Donuyor falan böyle oyunu.
O bilerek baitliyor.
Bir de bu.
O silahı gördüm zaten galiba.
Bir daha var orada, yakın sağda, yakın sağda.
Biliyorum.
Hala orada öbürü.
Bir düşman kaldı.
Ah be!
Aa. İyiydi iyiydi, çok iyiydi.
NT NT.
80 vurdum onu.
Çekilin yolumdan.
Gözlerini
Görüş sağlıyorum.
Attım görüş.
yakıştıramadım.
Two more.
One HP. Revive, revive, revive.
Heal me.
Görevin daha bitmedi.
Heal me. Sage.
Ah, yine ait olduğum yerdeyim.
Sage. Adam beni heal'lemiyor ya.
Kanka adam tek ya şurada. Vuralım mı onu?
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Hah.
Adam beni heal'lemiyor ya.
Boş ver.
Aynen. Bu arkadan gelecek herhalde ya.
Arka evet.
Ya trap'in var orada.
A açıldı gibi. Görmüşse şey yapar.
Yok, kırar. Onu kırmadan gelemez ki.
Bitti.
Yok. Ya Q ile C şeyle falan geçer.
Yukarıdan gelir.
Zıpladı kanka üstünde.
Hı. Zaten ona göre şey çıktım zaten ya gene.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Etrafı kontrol ederek çıktım ya.
Ne görecekler ki?
İleriyi tarıyorum.
Mid smoke.
Buldum.
Attım. Drone atıyorum.
B'de düşman görüldü.
Drone gönderiliyor.
Container.
A push.
Spike bende.
Container. Kitchen container.
A push.
One kitchen.
Gitti.
Ev revive.
Görevin daha bitmedi.
One back, one back.
Yellow.
Ayakta kalan son oyun.
126 vurmuşum Reyne'ye.
Spike B'de düştü.
Nice try.
2 body 3 bacak vurmuşum lan. Backside'a mı atsam görüşü ya? Ultileri.
Olur, yakına kimse gelmiyor zaten.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Görüş sağlıyorum. Bana avcı derler. Buldum.
Sol var.
Eksi 80. Jett half HP.
Çekilin yolumdan.
Uç bakalım.
City coming. City coming.
Let's go plant.
Yenildi.
Bir arka düştü. Kur artık ya.
Bir düşman kaldı.
Kurduk.
Nerede?
Şok oku. İleriyi tarıyorum.
Helal.
Arpa abi yok etti ama.
Saldıranlar kazandı.
Bu işte bitti.
Hoşçakalın.